Merhaba arkadaşlar. Ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz dayanıklılık. Dayanıklılığı arkadaşlar büyük D harfiyle gösteriyoruz. Dayanıklılık dediğimiz şey katı maddelerin üzerine etki eden kuvvetlere karşı gösterdikleri dirence arkadaşlar dayanıklılık ismini veriyoruz. Yani aslında dayanıklılık dediğimiz şey biz kendi ağırlığımızın kaç katını taşıyabildiğimizdir. Yani cisimlerin kendi ağırlıklarını taşımada gösterdikleri dirence dayanıklılık deniliyor. Mesela karıncalar kendi ağırlıklarının ne yapıyor arkadaşlar? Kendi ağırlıklarının 50 katını taşıyabiliyorlar. Ama biz insanlar kendi ağırlığımızın 50 katını taşıyamıyoruz. Maksimum 2 katını anca taşıyabiliyoruz. Demek ki karıncalar bizden daha dayanıklıdır. Mesela Naim Süleymanoğlu Seul Olimpiyatlarında ne yapmıştı? Mesela hatırlayın, Naim Süleymanoğlu mesela 55 kilogramda arkadaşlar yaklaşık. Ama ne yapmıştı? Gidip 160 kilo ağırlığındaki halteri kaldırmıştı. Ondan daha iri yarı cüsseli bir adam vardı. Mesela o 100 kilogramdı. Ama ne yapmıştı? Ağırlığının 200 kilo, ağırlık olarak 200 kilogram, kütle olarak 200 kilogram kaldırmıştı. Şimdi baktığınız zaman 100 kilogram kütleli bir sporcu 200 kilogramı taşıyabilmiş. Naim Süleymanoğlu 55 kilogram 160 kilogram taşıyabilmiş. Dikkat edin, yaklaşık 3 katı değil mi? Dolayısıyla bakın 200 kilogram 100 kilogramın 2 katı. Ama Naim Süleymanoğlu kendi kütlesinin yaklaşık 3 katını kadar taşıyabildiği için Naim Süleymanoğlu daha dayanıklı seçilmiş ve altın madalyayı da ülkemize getirmişti. Dolayısıyla dayanıklılık dediğimiz şey arkadaşlar şu aklınıza gelmesin. Hani gündelik yaşamda işte güçlü, kaslı, kodum mu oturturum anlamındaki dayanıklılıktan bahsetmiyoruz. Kendi ağırlığımızın kaç katını taşıyabildiğimizdir dayanıklılık. Devam edelim. Dayanıklılık arkadaşlar maddelerin cinsine bağlıdır, şekline bağlıdır ve bir de arkadaşlar boyutlarına bağlıdır dayanıklılık. Hatta boyutlar arttıkça arkadaşlar bir cismin, maddenin boyutları büyüdükçe o cismin dayanıklılığı azalır. Hani az önce bahsettik ya, karınca örneğini verdik. Mesela karıncanın boyutları çok küçük ama biz insanların boyutları daha büyük karıncaya göre. Ama ne oluyor? Karıncalar kendi ağırlıklarının 50 katını taşıyabildikleri halde biz insanlar kendi ağırlığımızın 50 katını taşıyamıyoruz. Demek ki boyutlar küçüldükçe dayanıklılık artıyor. Hatta gündelik yaşamdan bazı canlı türlerini düşünün. Mesela karıncanın dayanıklılığı nedir? Bir kediye göre dayanıklılığı daha fazladır. Kedinin de mesela bir file göre dayanıklılığı daha fazladır. Çünkü filin boyutları çok fazla, boyutları büyük olduğu için dayanıklılığı az. Karınca da kediden büyük, kedi de filden büyüktür. Dayanıklılık olarak bunu söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar dayanıklılık dediğimiz şey kesit alanı bölü hacimle doğru orantılıdır. Yani bir nevi biz dayanıklılığı Kesit alanı bölü hacim olarak söyleyebiliriz. Kesit alanını S harfiyle gösteriyorduk. Hacim de V idi. Dolayısıyla biz dayanıklılığı S bölü V diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bazı geometrik cisimlerin dayanıklılıkları nasıl bulunuyor ondan bahsedelim. Bizim için önemli olan arkadaşlar küp, dikdörtgenler prizması, silindir ve küre. Bize daha çok bu dördüyle alakalı sorular soracaklar. Hatta arkadaşlar küreyi çok soracaklarını zannetmiyorum. Bizim için önemli olan daha çok küp, prizma ve silindirdir. Bu biraz daha hani gelmesi olasılık olan, yani düşük ihtimal bir kısım. Şimdi bir kere dayanıklılığa ne dedik arkadaşlar? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim. Şimdi biz küp için küpün kesiti nedir arkadaşlar? Bakın küpün kesiti bir karedir değil mi? Şurası kesit alanı. Kesit alanının formülü de nedir? A karedir küp için. Peki küpün hacmi nedir arkadaşlar? Küpün hacmi de A küpten bulunmuyor muydu? O zaman ben küp için yazacak olursam küpün dayanıklılığına ne derim? Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı A kare, hacmi de A küp. Dolayısıyla bakın sadeleştirme yaparsanız ne olur? 1 bölü A kalır. Aslında buradaki A nedir arkadaşlar? Yüksekliktir değil mi? Peki hocam yükseklik olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü kesit alanı demek n çarpı boy demek. Değil mi? Hacim demek n çarpı boy çarpı yükseklik demek. Dolayısıyla n'ler boylar sadeleşiyor. Aşağıda sadece yükseklik kalıyor. Demek ki küp için biz dayanıklılığı 1 bölü yükseklik diye tanımlayabiliriz. Bakın. Yani ispatını her seferinde yapmanıza gerek yok. Dayanıklılıktan bahsediyorsa ve elimizdeki bir küpse 1 bölü a'dan bulabiliriz. Yani aslında 1 bölü yükseklik. Peki geliyorum dikdörtgenler prizmasına. Dikdörtgenler prizmasında arkadaşlar, dikdörtgenler prizmasının kesit alanı nedir? Bir dikdörtgendir. Dikdörtgenin kesit alanı nasıl bulunur? A çarpı B. Peki hacmi nedir dikdörtgenler prizmasının? A çarpı B. Yani n çarpı boy, hacmi de n boy yüksekliğin çarpımı. O zaman dikkat edin. Bakın bunu ben prizma için yazarsam ne oluyor? Prizma için yazdığımda kesit alanı bölü hacmi bulacağım. Kesit alanı A çarpı B. Hacmi de A çarpı B çarpı C. Yani n çarpı boy bölü n çarpı boy çarpı yükseklik. Ve bakın n'ler gitti. Boylar gitti ve dikkat edin 1 bölü C kaldı. Yani aslında yine 1 bölü yükseklik kaldı. Buradaki C nedir? Yüksekliktir değil mi? Buradaki C yükseklik. Dolayısıyla biz dikdörtgenler prizması soruluyorsa direkt 1 bölü C'dir deyip yüksekliğine bakmamız yeterli. Bakın şuraya bakmamız yeterli. Burayla bir işimiz yok. Bakın en boy beni ilgilendirmiyor. Sadece yüksekliğe bakacağım. Aynı şekilde küpte de bakın en boy beni ilgilendirmiyor. Sadece yüksekliğe bakacağım.
Peki gelelim prizma, silindire. Silindir için de kesit alanı bölü hacim yapalım. Bakın silindirin kesiti nedir? Bir daire. Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare. Peki silindirin hacmini de pi r kare h'tan buluyorduk. O zaman bakın şuraya silindir için yapıyorum. Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı pi r kareden bulunuyor. Bölü hacim pi r kare h bakın. Bunu bu şekilde yazdığınızda pi r kareler gidiyor ve bakın yine 1 bölü h kaldı. Yani yine 1 bölü yükseklik kaldı. Bizim için önemli olan bakın yüksekliktir. Buradaki yarıçapın bir önemi yok. Demek ki küp, prizma ve silindirde dayanıklılık soruluyorsa ne yapacağım? Yüksekliklere bakacağım. Benim yarıçaplarla, enlerle, boylarla bir işim yok. Yine bu istisnayı bozan yine her zamanki gibi küre olacak. Şimdi küre bakın. Kesiti bir daire. Daire olduğu için de alanı nedir? Pi r kare. Ama kürenin hacmi nasıl bulunuyordu? 4 bölü 3 pi r küpten bulunuyordu. Dolayısıyla bakın küre için yazarsam kesit alanı pi r kare bölü hacim. Kesit alanı bölü hacim yapıyoruz dayanıklılık için. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp yazdık. Ve bakın pi'ler gitti. Şu r kare ile şuradan r kare gitti. Aşağıda bir tane r kaldı. 1 bölü 4r bölü 3 kaldı. Buna da takla attırırsak bakın 3 bölü 4r. Demek ki küre soruluyorsa kürenin dayanıklılığını 3 bölü 4r'den bulacağım. Yani dikkat edin, yarıçapla ters orantılı. Sadece yarıçapa bakacağım. Kürenin yarıçapı arttıkça dayanıklılığı ne oluyor? Azalıyor. Ki zaten arkadaşlar biz ne dedik? Boyutlar arttıkça dayanıklılık azalır dedik. Küp, prizma ve silindirde sadece yüksekliğe bakacağım. Yani yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır. Bakın şu üçünde şöyle göstereyim. Şu üçünde yüksekliğe bakmamız yeterli. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır. Kürede ise yarıçapına bakmam yeterli. Yarıçap arttıkça dayanıklılık azalır. Aşağıda da yine bir not olarak vermişiz. Dayanıklılık dediğimiz şey arkadaşlar, cismin şekline, az önce söyledik, boyutlarına ve yapıldığı maddenin cinsine ve o maddenin sıcaklığına bağlı olarak değişiyor. Buna da dikkat. Evet, devam edelim. İki tane sorumuz var arkadaşlar. Bu soruları MEB kitabından aldım. Birebir MEB kitabında var. 9. sınıf. Aynı maddeden yapılmış, bakın yani öz kütleleri eşit. KLM silindirleri yükseklikleri eşit olup taban yarıçapı sırasıyla R2, R, 3R'dir. Buna göre KLM silindirlerinin dayanıklılıkları. Arkadaşlar silindirse, prizmaysa ve küpse ne dedik? Formülümüz 1 bölü yükseklik dedik değil mi? Yani benim yüksekliklere bakmam yeterli. Yarıçaplarla bir işim yok. Bakın yarıçap burada tuzak. Dolayısıyla bakın H'lar ne? Eşit. H'lar eşit olduğuna göre demek ki bu amcalarımızın dayanıklılıkları eşittir diyebilebilirsiniz.
İkinci sorumuz yine MEB kitabından. Aynı maddeden yapılmış XY prizmalarının kenar uzunlukları AX, AY, yükseklikleri HX, HY, taban alanları SX ve SY'dir. XY cisimlerinin dayanıklılıkları eşit olduğuna göre, bakın dayanıklılıklar eşit. Şimdi biz burada ne dedik? Elimizdeki küp, prizma ya da silindirse dayanıklılık nedir? 1 bölü H'tır değil mi? Yani bizim yüksekliklere bakmamız yeterli. Yani X'in yüksekliği HX, Y'nin yüksekliği HY değil mi? Dayanıklılıklar eşitse o zaman HX, HY'ye kesinlikle eşittir arkadaşlar. Başka bir kaçarı yok. Bir kere bana da ne diyor bakın, hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Dolayısıyla HX, HY bir kere eşit. Peki hocam AX AY'ye eşit midir? Bilemem. SX SY'ye eşit midir kesit alanlarını? Bilemem. Dayanıklılık eşitse küp, silindir ve prizmada ne yapacağız dedik? Yüksekliğe bakmamız yeterli. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 diye tarihin tozlu sayfalarına gömülür. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi geldik yapışma ve birbirini tutma. Şimdi yapışma ve birbirini tutma dediğimiz nedir arkadaşlar? Adezyon kuvveti ve kohezyon kuvvetidir. Adezyon kuvvetine yapışma, kohezyon kuvvetine de birbirini tutma kuvveti deniliyor. Şimdi adezyon kuvveti dediğimiz şey arkadaşlar farklı cins, bakın burası önemli. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine biz adezyon kuvveti diyoruz. Yani mesela farklı cinsten kasıt nedir? Mesela katı sıvı molekülleri arasındaki çekme kuvvetine biz adezyon diyoruz. Yani yapışma varsa arkadaşlar sorularda buradan yakalayabilirsiniz. Soruda yapışma kelimesi geçiyorsa bilin ki adezyon kuvveti orada etkilidir. Bakın mesela örnekler verelim. Yağmur damlalarının cama yapışması. Yağmur damlalarının cama yapışması adezyon kuvvetidir. Bakın yapışma var. Camla yağmur farklı cins moleküller değil mi? Dolayısıyla farklı cins moleküller arasında yapışma varsa biz buna adezyon kuvveti diyoruz. Mesela parmağımızı ıslatarak kitap sayfasını çevirmek. Kedinin diliyle su içmesi, bakın suyun dile yapışması, aynı şekilde yaprağın parmağımıza yapışması, çay bardağının çay tabağına yapışması arkadaşlar bunların hepsi yapışma kuvvetidir. Yani adezyondur. Su damlalarının cam üzerinde durması, yani cama yapışması, kumaşların ıslanması, bakın su molekülleri ne yapıyor? Kumaşlara yapışıyor. Boyanın duvara yapışması, kontak lensin arkadaşlar gözlerimize yapışması, lensin göze yapışması, bunlar yine nedir? Adezyon kuvvetine örnektir. Şimdi gelelim kohezyona, yani birbirini tutma. Kohezyon ise arkadaşlar aynı cins moleküller arasında kendi aralarında oluşan çekim kuvvetine biz kohezyon kuvveti diyoruz. Yani aslında kohezyon kuvveti ne işe yarıyor? Sıvıların dağılmasını engelliyor.
Mesela sıvılar, siz bir cıva molekülünü masaya damlattığınız zaman cıvanın şöyle küresel bir yüzeyde olduğunu görürsünüz. İşte cıvanın bu şekilde küresel bir yüzeyde olmasını sağlayan şey cıva molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetidir. Hatta su damlaları da nedir mesela? Şöyle bir su damlasını yüzeye damlattığınız zaman su damlası biraz daha yüzeye dağılır. Mesela su damlasını yüzeye damlattığınızda bu şekilde hafif bir küresel, yani şöyle dairesel bir yapıda olmasını sağlayan şey su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetidir. Yani madde ne kadar küreselse orada kohezyon kuvveti daha fazladır arkadaşlar. Yani burada sıvı için küresellik ne kadar fazlaysa orada kohezyon kuvveti de o kadar fazladır. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar su biraz daha nedir? Yüzeye dağılır, yayılır. Cıva ise yüzeye dağılmaz. Bunun sebebi cıvadaki kohezyon kuvvetinin sudaki kohezyon kuvvetinden daha büyük olmasıdır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Cıvada, bakın cıvada nedir? Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Ama su için arkadaşlar suda ise adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha büyüktür. Yani suyu görünce suda adezyon kohezyondan daha büyük, cıvada ise kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Ve hatta arkadaşlar şuna da dikkat edin. Adezyon kuvveti ve kohezyon kuvvetinin oluşmasında elektromanyetik kuvvet etkilidir. Yani adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin oluşmasını sağlayan şey elektromanyetik kuvvettir. Şöyle oluşması diyelim. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin oluşmasına sebep olan kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Kuvvet ünitesinde göreceğiz. Elektromanyetik kuvvet doğada bulunan 4 temel kuvvetten biriydi. Ve makro alemde gerçekleşen bütün itme çekme kuvvetlerinin sebebi arkadaşlar elektromanyetik kuvvetlerden kaynaklanıyor. Adezyon ve kohezyon kuvveti de birer itme çekim kuvveti olduğu için, çekme kuvveti olduğu için adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin oluşmasında elektromanyetik kuvvetler etkilidir. Bunları da sorularda karşınıza getirebilirler. O yüzden bunları da bilmekte fayda var. Evet, mesela arkadaşlar siz bir suyu cam bir şişenin ya da işte cam bir borunun içine döktüğünüz zaman o sıvı 3 farklı görünüm alabilir. Mesela buradaki gibi içe doğru bombeli şekilde olabilir. İşte biz buna ne diyoruz? İç bükey diyoruz değil mi geometriden? Bu şekilde iç bükey görünüm alabilir. Şöyle dümdüz bir görünüm alabilir. Ya da buradaki gibi dışa doğru bombeli şekilde olabilir. Yani buna da ne diyoruz? Dış bükey diyoruz. Şimdi arkadaşlar bize sorularda bu şekilleri verecekler.
Biz soruda dış bükeyi görüyorsak demek ki bunun içinde cıva vardır. Yani cıva olduğunu biz kendimiz anlayacağız. Ve cıva varsa kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür diyeceğiz. Eğer düz bir çizgi varsa burada arkadaşlar adezyonla kohezyon kuvveti birbirine eşittir diyeceğiz. Eğer iç bükey bir görünüm varsa şekilde şu iç bükeyi görüyorsanız o zaman diyeceğiz ki bu sıvı su olabilir ve su olduğu için de yani iç bükey olduğu için adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür diyeceğiz. Yani bunları sorularda biz kendimiz anlayacağız. Buna çok dikkat edin. Peki bakın eğer elimizdeki bir cıvaysa siz bu cıvayı yüzey üzerine koyduğunuz zaman kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük olduğu için yani sıvı dağılmadığı için bu sıvı arkadaşlar yüzeyi ıslatmaz. Yani siz cıvayı yere döktüğünüz zaman yer ıslanmaz. Ama siz suyu yere dökerseniz sudaki adezyon kohezyondan büyük olduğu için su ne yapar? Yüzeye yayılmaya başlar. Bakın cıvadaki gibi küresel olmaz. İşte yüzeye yayıldığı için de su ne yapar? Bulunduğu yüzeyi ıslatır. Mesela der ki sana soruda işte şişenin içindeki sıvı yere dökülürse sıvı yeri ıslatır der. Islatması için adezyonun kohezyondan büyük olması lazım. Eğer ıslatmıyorsa o zaman da kohezyon kuvvetinin adezyon kuvvetinden büyük olması gerekir diyebiliriz. Ve hatta arkadaşlar sıvıların, şunu da yazayım, sıvıların öz kütlesi arttıkça kohezyon kuvveti de artar. Mesela nedir? Cıvanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyüktür. Cıvanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğu için cıvadaki kohezyon kuvveti sudaki kohezyon kuvvetinden daha büyüktür diyebiliriz.